Merhabalar efendim. İnsanlar Allah'ın diniyle alay ediyorlar. Hazreti Peygamber'in hadislerini yanlış ve bağlamından kopartarak kullandıklarından dolayı hadis-i şeriflerin tenkit edilmesine sebebiyet veriyorlar. Bu seride Allah nasip ederse bir hadis, bir yorum adı altında Peygamber Efendimizin gündemde olan insanların yanlış anladığı, yanlış yorumladığını düşündüğüm hadis-i şerifleri anlatmaya çalışacağım. İlk hadis-i şerif fiyatları belirleyen Allah'tır diye sosyal medyada ve sürekli devlet ricalinin ağzında gezen bir söz var. Yani fiyat artışından şikayet etmeyin. Fiyatlar korkunç derecede artmış. İnsanlara deniyor ki bakın Hazreti Peygamber hadis-i şerifte buyurmuş ki fiyatları belirleyen Allah'tır, o halde sesinizi çıkarmayın şeklinde bir hadis-i şerif fiyat artışı ve enflasyonla mücadele edemeyen insanlar tarafından bir bahane olarak kullanılıyor. Bir defa insan utanır böyle bir hadis-i şerifi zikrederek insanları aldatmaya kalkışmaktan. Peki bu hadis-i şerif, böyle bir hadis-i şerif gerçekten var mı? Evet, böyle bir hadis-i şerif var ama hadis-i şerif Peygamber Efendimiz'den gelen bu hadis-i şerifle anlatılan şey bambaşka bir şey anlatılıyor. Hazreti Enes, Ebu Said el-Hudri gibi sahabiler tarafından rivayet edilmiş. Ahmed bin Hanbel, Ebu Davud, İbn Mace ve Tirmizi tarafından da kitaplarına alınmış, kaydedilmiş bir hadis-i şerif. Hatta Abdurrezzak Es-San'ani'nin El-Musannef adlı eserinde de var. Oradaki yani ilk metin tarihsel açıdan bakıldığı zaman, oradaki metne baktığımız zaman bazı insanlar fiyatların artışı üzerine Allah Resulü'nün yanına geldiler. Lev kavvemte lena si'rena dediler. Yani ey Allah'ın Resulü, keşke pazarda, Medine pazarındaki şu fiyatları bir tayin etsen, yani belirlesen, onlara bir fiyat takvimi belirlesen diye Peygamber Efendimiz'den rica etti. Yani fiyatlar artmış. İnsanlar, alım güçleri insanların düşmüş. Bunun üzerine Allah Resulüne gelip devletin, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın baskı yaparak belli fiyatları belirlemesini istiyorlar. Yani Peygamber Efendimiz pekala fiyatları belirleyebilirdi. İşte şu, şu fiyattan daha yüksek olmasın diye pazara narh koyabilirdi. Fakat Peygamber Efendimiz bakın ne diyor? İnnallâhe huvel hâlikur razık, bazı rivayetlerde el-rezzak, el-kabiz, el-basit, el-musair. Bazı rivayetlerde musair geçmiyor. Peygamber Efendimiz el-mukavvim diyor. Şimdi bu hadis-i şerifin manası ne? Hadis-i şerif cevaben Peygamber Efendimiz bu talebe cevaben diyor ki Yaratan Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır. Kabz yapan, bast yapan. Yani rahatlık, ekonomik refahı ve rahatlığı getiren Allah'tır ve sıkıntıları getiren de, yani her şeyi daraltan, krizleri çıkaran da Allah'tır. Öyle diyebiliriz yani. Bu mantıkla ekonomik açıdan meseleyi yorumla, yorumlarsak, yani kabız kelimesine bu manayı verebiliriz. Yani iyilik de kötülük de Allah'tan. Bu hadis-i şerifin manası Allah Teala'nın her şeyi halk ettiği anlatılıyor. Fakat bu halklerde insan iradesi ortadan kaldırılmıyor. Rezzak Allah'tır. O halde ben kendim hiçbir şey yapmasam bile Allah Teala beni rızıklandırır demiyor kimse.
Hiç kimse böyle düşünmüyor. Ya da Şafi Allah'tır, o halde ben hiç şifa için bir şey talepte bulunmayayım, Allah beni de şifalandırır demiyor. Herkes şifanın yolunu arıyor, doktor arıyor, vesileler arıyor. Çünkü Allah Teala bu alemde yarattığı her şeyi sebeplerle ve insan iradesine bağlı olarak yaratmış. Bunları nefyetmez bu tür hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler. Çok açık ve net bir şekilde aslında İslam kelamcılarının üzerinde durduğu meselelerden birisidir. Yani hadis-i şerifin başında rızık Allah'tandır, yaratan Allah'tır. Allah Teala kabzeden ve basteden, yani daraltan ve genişletendir. Ve Allah müsair. Müsair fiyatları belirleyen değil de fiyatlandıran Allah. Ya da bir başka rivayetteki olduğu şekilde el-mukavvim, her şeyi şekillendiren, takvimini belirleyen Allah'tır. Şimdi bu hadis-i şerif aslında bize ne anlatıyor? Bu hadis-i şerif serbest ekonomiyi anlatıyor. Liberal ekonomiyi anlatıyor. Yani devlet müdahale etmesin diyor. Zorbalıkla insanların işte mallarına, mülklerine sınır getirmeyin diyor. Çünkü hadis-i şerifin devamında bakın çok açık ve net bir şekilde Peygamber Efendimiz, bütün rivayetlerde bu ilave var. Gerekçeyi de anlamış oluyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'ın huzuruna hiç kimsenin ırzını, malını haksız yere yemiş olarak, onların haklarına girmiş olarak gitmek istemem diyor. Yani ben fiyat belirlersem insanların az kazançına sebebiyet veririm. Ya da bazı insanların çok kazanmasına sebebiyet verebilirim. Yani insanlar piyasa, kendi piyasa ölçüleri içerisinde fiyatlar belirlenmesi gerekirken, fiyatlar o dalgalanma içerisinde ortaya çıkması gerekirken siz fiyatları belirlemekle bir kısım insanlara avantaj, bir kısım insanlara haksızlık yapmış olursunuz. Bir kısım insanları zengin ederken bazılarını fakirleştirmiş olursunuz. Bu da insanların mal mülk konusunda haklarına girmeye sebebiyet verir. İnsanların ırzıyla ne alakası var? İnsanların iffetiyle alakası var. Zira insanları pahalı satıyorsun, az satıyorsun diye itham etmiş olursun. İşte falanlar yüzünden piyasa şöyle oluyor, filanlar yüzünden böyle oluyor diye başladı insanlar kritiğe. Daha sonra en son geldiler Allah'a havale ettiler. İyilik olduğu zaman, yani bast olduğu zaman, rızık olduğu zaman bizden, kötülük olduğu zaman Allah'tan gibi bir mantıkla insanları maalesef cebri bir anlayışa hapsetmek, insanların zihinlerinin üzerine bir pranga örtmek istiyorlar. Bu hadis-i şerif bize serbest ekonomiyi anlatıyor. Bu hadis-i şerif bize hiç kimsenin malına, mülküne zorbalıkla devletin el koyamayacağını, haklarına giremeyeceğini, insanların fiyat belirlerken ortaya koydukları pazar şartlarına uygun bir şekilde ortaya koydukları kriterlere riayet etmek gerektiğini, yani ekonominin kendi kriterlerine riayet etmek gerektiğini gösteriyor. Ama bakıyorsunuz ki böyle bir hadis-i şerif bile çok, yani özgürlükçü bir hadis-i şerif bile insanlar tarafından çok cebri, çok despot bir mantıkla kullanılabiliyor. Allah bizleri ıslah eylesin. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini doğru anlamayı bizlere lütfeylesin. Hoşça kalın.